Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte galiba bunu ilk defa görüyorsunuz. Bugün köyümüzü tanıtalım. Ne yaparsak yapalım. Arabaların hızlılığına bakalım. Köyümüzü tanıtalım. Bu da yeni çocuk buradaki.
<laughs>
Tersini gösterelim size. Tarçın nereye? Gümüş gerdanında tutsak. Evet.
Allah sapı düştü.
Ben, arkadaşlar oradaki kale çıkalım. O kale çıkalım mı?
Nerede?
Muhammed kale çıkalım mı?
Çünkü ama yanımıza ihtiyaçlarımıza
He?
ihtiyaç alalım yanımıza.
Gel hadi o zaman. Kaleye çıkıyoruz arkadaşlar. Şurada küçük bir kale var. Bir dakika dur.
Tarçın olsaydı bizi korurdu.
Aha, şuradan gösterebilir miyim acaba kaleyi?
Tarçın olsaydı bizi korurdu.
Kale görünür mü buradan? Bir dakika. Azıcık ilerleyelim.
Allah Allah.
Arkadaşlar göründüğü yerde göstereceğim kaleyi, bekleyin.
Yeşili de ben.
Köyün arabaları böyle kaliteli. Havalı havalı havuç kafalı. Aha şu kale burada. Şuraya çıkıyoruz. Epey zoomladım ben bu arada. Oraya çıkıyoruz. Şu anda şu kadar uzak. Şu anda görünüyor.
Hadi oğlum.
Şimdi gelin bakalım.
Tarçın nerede?
Çıkıyoruz artık arkadaşlar söyledik. Bak YouTube'a göndereceğiz, hadi gel.
Ben de bulacağım.
İn, çıkıp geri ineceğiz. Bu arada o yolları açmışlar ama gel.
Otları kesmişler. Aralıktan gidelim.
Evet öyle demiştim. Gel.
Burada biz amcamla arabayla gezmiştik.
Havalı havalı.